İnanılmaz utoty paket açılımı, bitmeyen paketler, hedefimiz utoty çıkarma, hepsi ve daha fazlası bu videoda. Hadi başlayalım. Bu videoya sizlerden birazdan açacağım efsane paketler için efsane ötesi beğeni sayısı bekliyorum. Daha fazla paket açım videoları için bu videoyu iki binden fazla beğeni yapar mıyız? Bence yaparsınız. Ayrıca böyle efsane videoları kaçırmamak için de hala abone değilseniz abone olup zili açmayı unutmayın. Evet, bugün iki hafta uğraştığım yan hesaplardaki utoty paketlerini açma zamanımız geldi. on hesapta da birden Ultimate Toty bölümdeki doksan iki doksan yedi paketlerini açacağız ve amacımız utoty çıkarmak olacak. Paketten utoty çıkmayan hesaplarda da birkaç tane takas deneyeceğim büyük ihtimalle ve hani bunun sebebi de biliyorsunuz zaten. Hani dün biliyorsunuz Schweinsteiger çıkarmıştım ve onun gibi yine bir şeyler çıkarmak istiyorum. Bakalım takaslarda yine şanslı olacak mıyız, onu göreceğiz. Evet, o zaman birinci hesabımızdan başlıyoruz ve buradan geliyorum toty etkinliğimize ve toty etkinliğimiz açıldı. Buradan da Ultimate toty bölümüne geliyoruz ve ilk olarak buradaki A B C'nin başarı ödüllerinde, en sondaki bu final ödüllerinde alacağım. Onlarla başlayalım. seksen beş doksan beş ve ilk olarak yolla başlar mıyız ilk hesaptan? Yok. Ne geldi? seksen altı genlik Garcia'yı çıkardık. İkinci pakete gelelim. Buradaki de seksen beş artı ve bakalım burada var mı bir şey? Ve buradan gidiyoruz. Rivals'tan geliyor. İtalya. Verratti mi? Yok. Kaleci Don Donnarumma yoktu galiba ve buradan Vicario'yu çıkarıyoruz. seksen altı gen geldi. Evet. Arkasında Trippier falan var. Evet, ilk paket bu şekilde burası da oldu. Mascherano'yu da alıyoruz buradan ve bu şekilde ilk hesabın üç tane ödülünü aldık. Şimdi geldik o ana ve bakalım burası bizi bu hesaplarda şaşırtacak mı? Toplam bugün dediğim gibi bu videoda bunu tam on tane göreceğiz ve umarım yani do-, şu altı taneden hadi dokuz olsun, hadi on iki olsun, bunlardan birilerini görürüz. Çok istiyorum. Bakalım olacak mı? Ve ilk paket geliyor. İlk doksan iki artı utoty paketinden bakalım kim gelecek. Geliyoruz ve buradan Haaland olabilir mi? Hayır. Evet. Haaland ile başlangıcımızı yapıyoruz ve buradan doksan iki genlik Ödegaard'la başlangıcımızı yaptık. Maalesef olmadı istediğimiz gibi. Hemen geldik. İkinci hesabımızdayız gördüğünüz gibi ve hemen geçiyoruz buradan da toty bölümümüze ve bakalım bu hesapta şansımız nasıl olacak. Artık trolldense Ultimate toty oyuncuları görebilecek miyiz? İlk olarak bir seksen beş artı başlangıcımızı yapalım ve ilk paketten buradan seksen dokuz geliyor. Bu sefer biraz gen yükseldi. Buradan ne gelecek? seksen beş artı geliyor ve Burada gidiyoruz. Şampiyon geliyor ama evet, Almanya M'de olabilir mi? Stoper geliyor. Buradan da Süle geliyor. Evet. Veya Hummels mi? Hummels. seksen beşgen arkasında iki tane seksen yedi var. İyi, fena değil. Biraz daha güzelmiş burası. Maskeyi de alalım bu hesaba ve bu üç tane ödülü bitiriyoruz bu şekilde. Şimdi geldik. Evet. İkinci paket geliyor ve bakalım ikinci buradaki Ultimate Toty paketimizden Ultimate Toty geliyor mu? Gidiyoruz ve kim geliyor? Kim geliyor buradan? Hollanda geliyor. M olur mu? Sağ bek, bir dakika. Frimpong. doksan dörtlü var bir dakika. Sadece bu var mı? Aa, doksan iki üstü. Ben bir anda kafam gitti doksan dört şeyine. Yani evet, doksan iki gen Frimpong buradan geliyor. Solda doksan dördü var ama bize bu paketten doksan ikili çıkıyor. Geldik üçüncü hesabımıza ve bakalım üçüncü hesabımızda ne olacak? Yine aslında bir troll yedik gibi oldu. Ödegaard gibi, bu da aynı. Yani bunun ultimate versiyonu var. Gele gele normali geldi. Bakalım bu hesapta ne olacak ve başlangıcımızı ilk paketle yapıyoruz. Buradan bir seksen yedi gene başladık. İkinciye geçelim. Bakalım buradaki seksen beş artıdan hangi oyuncu gelecek? Yola bile gitmedik. Evet. seksen yedi Totti Szczesny geldi. Yola bile gitmedik ama. Buradan Mascherano alıyoruz ve üçüncü hesabımızın gelelim ödülüne. doksan iki artı geliyor ve buradan Ronaldo geliyor. Haydi. Gullit geliyor. Messi geliyor. Kim geliyor? Hollanda geliyor. M O olur musun M O? Bak yine Frimpong. doksan dört. Lütfen doksan dört. Yok. Yine Frimpong. Evet, doksan iki doksan iki. Arka arkaya iki Frimpong'u çıkarıyoruz. Evet, geldik şimdi dördüncü hesabımıza ve yani artık Hollanda görüp oradan bir M O görmek istiyoruz. Ben sağ bek artık görmek istemiyorum. Çünkü doksan dörtlü olmayacak. Gelecek. Yine bize doksan ikiliğini verecek. Bakalım. Geldik şimdi dördüncü hesapta bize neler çıkacak. İlk paketten seksen beş en düşüklerinden biriyle başladık. İkincisi gelsin ve buradan bakalım ne olacak. Gidiyor muyuz? Gidiyoruz. İkon geliyor bu sefer. Bakalım İngiltere'den kim geliyor? Ee, Owen mı? Yok, kim? Bakalım ne geldi? Rooney'nin doksanlığı geldi. Yani güzel, doksan gen çıkarmak buradan bence güzel. Şansımız iyiymiş o pakette. Ve bakalım şimdi buradaki paketten şansımız ne olacak? Yine bir Frimpong faciası mı yoksa Gullit falan görecek miyiz? Geliyor. Dördüncü hesabımıza Ultimate Toty ödülünden Fransa geliyor. Sol bek sol kanat. S N T geliyor ve Griezmann geliyor. Evet. En düşüklerinden o da. doksan iki yenlik Griezmann geldi. Yani biraz takas deneyelim bu arada. Deneyeceğim demiştim. Şöyle gelelim. Buradaki seksen beş artı ile başlayalım. Hazır zaten burada bakın bu hesapta ben dördüncü hesapta eklemişim. Direkt başlayalım hatta. Hazır, harbiden hazırmış. Ben bunu ne zaman hazırladım bilmiyorum ama burada ve geliyor. Bakalım ilk paketten Bir anda Totti diyecektim ama olmadı. Almanya kim geliyor buradan? S N T ve Stuttgart buradan seksen altı ile başladık. Hızlı ekleyeceğim. Direkt zaten buradan bakın. Aynen daha iyi. Direkt vakit kaybetmeyiz. Direkt en üsttekini ekliyor zaten. Bir sorun da yok zaten. Hani Lampard vesaire bir şey de yok artık. Geçelim ikincisiye. İkinci geliyor ve ikinciden ne geliyor? Normal yol buradan Arabistan'dan kim gelecek? Kaleci ve Al Hilal'den kim geliyor bilmiyorum. seksen yedi genlik Ovais. Evet, buradan da seksen yedi geldi. Üçüncüsüne geçelim. Bakalım üçüncü paket bize bir şey verecek mi artık? Hadi bir toti versene. Gidiyoruz. Yok, ne veriyor? Arka arkaya iki Arabistan. Yine kaleci. Yok artık. Yani burada da mı arka arkaya veriyorsun aynı oyuncuları? Az önce yaptı aynısını ya. Buradan şimdi geliyoruz. Evet. Tamam, bunları verdik. Görüyorsunuz. seksen yedi geliyor. Ve bakalım seksen yedi artıdan bir şey gelecek mi? Yola bile gitmedik. Tchouaméni geliyor. Evet. Bir tane daha deniyorum. Zaten son hakkımız. Ve bakalım buradan ne gelecek? Gidelim artık. Lütfen gidelim yola. Gidiyoruz. Kış jokerleri. Ee, M, Mbeumo muydu? Hangisiydi bu? Sol kanat. Bouanga. Bouanga. Evet. seksen yedi gen. Arkası seksen sekiz çıkarıyoruz. Evet, geldik beşinci hesabımıza ve bakalım beşinci hesapta artık bir şeyler gelsin. Gerçekten istiyoruz ve geldik şimdi Ultimate Toty bölümümüze. Buradan başlayalım yine ilk paketimizden ve A paket, bu ilk paketten başlangıç nasıl olacak? Yine gitmedik tabii, klasik, buradan vermiyor. Buradan harbi hiçbir şey vermiyor. İkinciye geçelim ve bakalım buradan ne olacak? seksen beş artı geliyor ve gidiyoruz. İkon geliyor bu sefer. Ve kim geliyor? E, Smolarek miydi bu? Galiba o ve gelen oyuncumuz doğru, seksen altı gen. Arkasında Gabriel var seksen sekiz, bu şekilde buradan da bunu çıkardık. Şimdi geldik son olarak Mascherano'muzu alıyoruz ve beşinci hesabımızın ödülü geliyor. Ve ödülden ne gelecek? doksan iki istemiyoruz artık. doksan beş üstü bir şey istiyoruz ve Kvara geliyor. Evet, o da doksan iki. Yani yine doksan iki, doksan iki, doksan iki hep aynı vermeye devam ediyor. Buradan da görüyorsunuz onu çıkardık ve gelin bakalım altıncı hesapta bakalım orada ne olacak. Geldik altıya ve hadi artık ver bize şuradan bir bu, bu o bölümden bir kere şu Ultimate'yi görmek istiyorum. Gerçekten güzel bir Ultimate Toty veyahut da ikon olur fark etmez. Yüksek yani bir şey istiyoruz ya. Haydi. Çok zor değil bak. Bir hesabı ver ya. Haydi geliyor. İlkinden başlıyoruz ve ilkinden tabii ki klasik buradan yola falan gitmek falan yok zaten. Geldik ikincisine ve ikinci pakette buradan ne çıkacak ve Evet, bir şey geliyor. Totti geliyor. Buradan Totti geliyor. Almanya M olur musun? Hayır, Wirtz geliyor veya Musiala. Musiala o kartı mı yoksa? Aynen o kartı. doksan bir genlik kartı geliyor. Güzel yine bu arada. Bir heyecanlandık. doksan bir gen Musiala'yı buradan çıkardık. Bence güzel. Harbiden güzel oldu. Bu kart zaten orada yoktur büyük ihtimal. Var mı, gözüküyor mu? Yok, bunlar hiç yenilenmemiş. Görüyorsunuz burada. Yani büyük ihtimal sadece bunlar var. En iyi bunlar. Ve bu şekilde güzel bir heyecanda yaşadık. Ve aynı heyecanı bakalım burada verecek misin bize be? Haydi. Geliyor doksan iki doksan yedi. altıncı hesap ve karşınızda altıncı hesabın Ultimate Toty ödülü Brezilya geliyor. Kaleci geliyor. doksan ikili geliyor. Biliyorum, hiç te-, tepki vermeyeceğim. Aynen öyle. doksan iki genlik Alisson. Evet, olması gerektiği gibi zaten doksan iki genliğini bize burada altıncı hesapta verdi. Geldik yedinci hesabımıza ve bakalım yedinci hesapta ne olacak, ne bitecek hep birlikte şimdi göreceğiz ve Ultimate'e geldik. Buradan başlayalım yine paketlerimize ve bakalım başlangıçtan bir yol görmedik tabii. seksen yedi Navas daha önce yeni çıkmıştı, buradan bir daha çıkardık. Şimdi geldik buraya. seksen beş artıdan yine bir Totti falan görür müyüz? Yok. İkon geliyor bu sefer. Fransa'dan kim geliyor? Sol kanat ve Henry. Bakalım. Evet, doksan genlik. Henry'nin normal kartı geliyor. Bence güzel. Burada Henry en sağda kalmış. Baksanız öndekiler burada seksen altı falan. Güzel. Başlangıç olarak bence güzel oldu burada da. Mascherano'yu da alıyoruz ve yedinci hesabımızın geliyoruz doksan iki artısına ve doksan iki artıdan bakalım yedinci hesaba kimi çıkaracağız. Gidiyoruz ve kim geliyor? Salah geliyor. Bir dakika, Salah doksan. Şu an beynim durdu. Salah'ın hangi kartı? doksan dörtlü tabi. Diğeri eklememişlerdir. Yine en azından şaşırtıcı. Yani başka bir kart böyle yüksek genli en azından şu an gördük. doksan iki değil, doksan dört genlik Salah'ın doksan iki genlik, yani doksan dört genlik kartı buradan çıkarmış olduk. Yani hafiften diğer bu hesapları düşündüğümüzde şansı biraz daha iyi. O yüzden buradan da gelin takası deneyeceğim. Geldik buraya ve seksen beş artılarla başlayalım. Yine verdiğimiz oyuncular burada zaten görüyorsunuz. İlki gelsin ve bakalım ilkinden ne çıkaracağız? Bir Totti falan yok. İkon geliyor. Almanya bakalım kim gelecek? Sao ve Riken. doksan genlik Riken mi yoksa bu? Aynen öyle. doksan genle başlıyoruz. Riken'le. İyi değil ama olsun, en azından doksan gen gördük. İkincisi gelsin. Ve ikinci seksen beş artımızdan en iyi kim gelecek? Buradan normal yola gidiyoruz. Bu sefer ulusal değerden geliyor ve Bakalım kaç gendi bu? seksen beş gen Motiba. Evet. Arkada Boğa'ya falan da geldi. seksen altı gene yüksek çıkardık. Geldik son paketimize. Aman dur, Ronaldo'yu vermeyeceğim. Dursun orada. Buradan geliyor ve son seksen beş artı bu hesabın kapanışı nasıl olur? Yine ikon. Almanya geliyor. Sa ne? Ya geçtim vallahi, bu ne ya? Niye hep aynı oyuncular arka arkaya veriyor oyun? Bu ara niye bu olaya taktı? Bilmiyorum size oluyor mu ama bak fark etmişsinizdir. Hep aynı ol ve olan oyuncuları veriyor bize. Niye bunu yapıyor? E zaten çıkardık. İki paket sonra yine veriyor. Totti geliyor. Almanya M O olur mu? M O! Ya böyle troll olmaz ama ya. Yeter ya. Niye hep troll yapıyor bize bu oyun ya? doksan bir İlkay. Dün çıkardık daha. Schweinsteiger'i dün çıkardık. Ve İlkay doksan bir hiç aklıma bile gelmedi bu kart. Ve yani doksan bir İlkay diyecek bir şey yok. Buradan geldik. İkon vereyim mi? Vereyim lan, ne olacak, bir şey olmaz. Buradan geldik. Hemen bastım. İkinci seksen yedi geliyor. Bu da Totti olsun. Hadi. Gelir mi arka arkaya Totti? Yok. Bu sefer ulusal değer Taremi geliyor. doksan bir gen. Yok. Sağ kanat geliyor. Ee, kaç gendi bu bilmiyorum ama seksen sekiz. Evet, buradan da iki tane seksen sekiz gen çıkardık ama yine en azından güzeldi. Buradan bir Schweinsteiger trollü de yedik. Devam ediyoruz. Şimdi sekizinci hesaptayız. Burada yanlışlıkla gizemli transferlere geldik. Tam o an Totti bölümü geçti gördünüz. Ve şimdi gelelim Totti bölümümüze. Buradan da Ultimate Totti ile başlıyoruz ve bakalım sekizinci hesapta şansımız ne durumda. Şöyle başlayalım ve gelsin ilk paket. Buradan ne geliyor? seksen sekiz Savic geliyor. İkincisi geliyor ve bakalım burada ne göreceğiz. Açıyoruz ve gidiyoruz daimde. Şampiyon geliyor. Hollanda, sol bek ve Feyenoord'dan kim geliyor buradan? seksen üç gen geliyor. Arkasında Hernandez var, seksen yedi, güzel. Burası bu şekilde. Mascherano'dayız. Mascherano'yu alıyoruz ve hemen şu şekilde aldık. Geldik ödüle. Artık son üç tane kaldı. Yani gerçekten şu üsttekilerden bir tane ya. Bak bir tane hesapta görmek istiyorum ve sekizinci hesabın geliyor ödülü. Buradan kim geliyor? Lütfen Ultimate Totti falan ol. İtalya geliyor ve Barella mı? Yani evet, doksan dört müydü? üç. doksan üçgenlik Barella'yı burada çıkarıyoruz. Yani diyecek bir şey yok gerçekten. Diyecek bir şey yok. dokuza geldik. Artık bundan sonra bir hesap daha kaldı ve bitirmiş olacağız ve bakalım dokuzda artık bir şey daha görebilsek, böyle bir şey çıksa şu son paketten, ama gerçekten zor yani. Ve şimdi başlıyoruz buradan. Ne geliyor? Yola gitti sandım bir an ama yok, burası gitmiyor. Geldik şimdi ikinciye. Hemen bu paketimizi açıyoruz. seksen beş artıdan ne gelecek?
Buradan normal yola gidiyoruz. Ve kim geliyor? Kaleci mi? Evet, buradan seksen beş iken Sommer. Arkası seksen yedi. Çıkardık. Geçtik Mascherano'ya. Bunu da alalım. Geldik. Evet, hazır mıyız? üç, iki, bir. Ücretsiz basıyoruz. Tekrar üç, iki, bir. üç, iki, bir ve pakete bastık. dokuzuncu hesabın paketinden ne geliyor? Modric mi geliyor? Evet, yine yani müthiş. Gerçekten müthiş diyorum. doksan iki genlik Modric'i dokuzuncu hesaba çıkarıyoruz. Ve geldik artık son hesaba, diyecek bir şey kalmadı. Yani artık son burada paketimizi açacağız ve bakalım bir şey görecek miyiz? Yani onu çok merak ediyorum. Bakın dokuzuncu dokuza kadar açtık. Ne çıktığını gördünüz. Artık onuncudayız ve yani bir umudum yok ama bakalım son hesap, bir şansımız daha var. İlk olarak seksen beş artı ile başlayalım. seksen beş Otamendi. Geldik buraya. Buradaki seksen beş artı. Buradan ne göreceğiz? Şöyle geliyoruz. Açıyoruz. Ve Totti geliyor. Çok şaşırdım. Barella mı geliyor? Evet, yine Barella. doksan üç burada görüyorsunuz, çıkardık. Geçtik buradan hemen Mascherano'muzu alalım. Ve buraya işimizi bitiriyoruz ve geldik final bölüme. Ve hazır mıyız? Son paket geliyor ve kapanışımız bakalım nasıl olacak. Gidiyoruz ve hangi bayrak geliyor? Hollanda. Meo olur musun? Meo. Olmazsın bari doksan dört gen olsana. Bakalım ne gelecek? Şaka yapıyorsun. Evet, son paketten geldi. doksan dört genlik Frimpong buradan geldi. Normalde buradan da alabilirdik ama biz şansı tercih ettik. Buradan çıkardık ve harbiden de doksan dört genlik Frimpong'u son paketten bir tane ultimate istedik ve harbiden de çıktı. Hem de biraz ilginç olan bir şey de söyleyeyim, zaten biliyorsunuzdur. Buradaki çıkan oyuncu satılabilir oluyor. Yani satılamazı tercih etmeyip paketi açtık ve satılamazın satılabilirini çıkardık ve harbiden de burada ve görüyorsunuz şu anda değeri bayağı düşmüş. Harbi bayağı düşmüş. otuz altı milyon şu anda ve yükseltme falan ne durumda? İyi değil gibi duruyor ama belki bilmiyorum, bekleyebilirim ama şu an için bu hesap bu arada yani şansını gördünüz. Gullit'te çıkardığımız bir hesap. İki tane Gullit çıkarmıştık ve Gullit şu anda bu durumda bekletiyorum bu Gullit'i ama harbi düşündüğümüzde bence güzel, yani onuncu hesap şans olarak gayet güzel durumda ve Ultimate Toti'yi çıkardık. Ben bakalım bu şansı merak ediyorum. Devam ettirmeye umuyorum ve şimdi burada da bu hesapta da takası denemek istiyorum. Gelin şöyle başlayalım. Yine hızlı ekle yaptım. Buradan bu oyuncuları verdik. İlk takasımız gelsin ve ilk takastan bakalım ne gelecek. Buradan Totti diyecektim ama olmadı. Ve ulusal değerden geliyor. Sangare geliyor. Evet, buradan Sangare ile başladık. seksen sekiz yen. İkinci paketten şöyle oyuncumuzu ekledik. Ve bakalım ikinci paket bize Totti verir mi?
Ee, bekliyoruz. İkon verdi. Evet. İkon geliyor. Ee, Nakata mı geliyor? Evet. Nakata geliyor. Normal kartım yoksa. Oha! Bunu hiç çıkaramamıştık. Hatırlayın o etkinlikte. Geldi ha. doksan dörtlük Nakata hem de. Çok güzel. Bu hesabın şansı bayağı iyi durumda. Harbiden buradan bile Nakata'yı çıkardık. Gayet güzel. doksan dört genlik oyuncuyu almış olduk. Şimdi gelelim bunun son hakkına. Ve üçüncü hesap, e, paketten buradan ne geliyor? Bir ulusal değer daha galiba. Evet. S N T mi yok. Sol kanat geliyor. Ve Lecce'den kim geliyor? seksen altı gen en iyi çıkardık. Arkada Tchouaméni de var. seksen sekiz. Şimdi geldik seksen yedi artıya. Buradaki seksen yedi artıya bunları verdik ve geliyor. Bakalım ilk seksen yedi artı bize kış jokerleri veriyor. İngiltere. M O O Barkley mi? Hayır. Crystal Palace. Yok o muydu? Yok, Eze. seksen yedi Eze. Arkası Dembele. İki tane oyuncuyu aldık. Son olarak da geldik. Buraya Dembele'yi veriyor. Aa bak, Dembele geldi. Dembele'yi geri veriyoruz. Tek de o kalmış zaten. Şu şekilde son seksen yedi artımızda bu on hesap, onuncu hesapta açıyoruz ve buradan ikonla kapatıyoruz burayı. Ve Vidic geliyor. Hangi kart acaba? Geliyor Vidic. doksan ikili geliyor. Evet, bu kartı severiz. İyi coins kastırmıştı. Arkasında da doksan iki yani şu an minimum doksan iki paketi mi diye düşündüm ama hayır. İyi bu arada harbiden bu onuncu hesap çok iyi ya. Harbi şans olarak müthiş ve genel olarak baktığımızda on hesapta geldik. Paketleri açtık. Arkasından on tane Ultimate Toty paketini açtık. Salah olsun, işte Barella olsun falan çıktı. Ama hedefimiz Ultimate Toty çıkarmaktı ve harbiden de çıkarmış. Bir tane de olsa olduk ve burada görüyorsunuz Frimpong'umuzu satılabilir olarak bu şekilde çık. Sizler bu Ultimate hani açtınız biliyorum, bayağı oldu zaten, biz de üç hesabında açmıştık onu hatırlarsınız ama mutlaka bu videonun yorumuna da hangisini çıkardığınızı çıkardığınızı mutlaka yorumlara yazın ve videomuzun da sonuna geldik. Dediğim gibi bugün akşam saat on sekiz on beşte günün ikinci videosu bu kanalda olacak ve önemli bir bilgilendirme videosu olacak. Onu da mutlaka kaçırmayın ve videomuzun dediğim gibi sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bay bay.